Merhaba, ben Doktor Naim Karagöz, Tıp Fakültesi Tıp Eğitimi Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Kitabımızın editörlüğünü Ezgi Hocam'la beraber paylaştık.
Merhabalar, ben de Doçent Doktor Ezgi Ağdayı, Tıp Fakültesi, Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıp Eğitimi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Bugün sizlere tanıtmak istediğimiz kitabımızın adı Temel Hekimlik Uygulamaları, Bilimsel Araştırma İlke ve Uygulamaları. Bu kitabın Profesör Doktor Hilmi Ataseven ve Doktor Öğretim Üyesi Seher Karahan Hoca ile beraber dördümüz editörlüğünü yürüttük ve Tıp Fakültesinden hocalarımız bu kitapta bölümler yazdılar. Kitabımızda aslında tıp fakültesi öğrencileri için yola çıkmış olsak da bu kitap için özellikle sağlık alanında okuyan lisans ve yüksek lisans öğrencilerine de bir başlangıç niteliğinde bir kitap olmasını amaçlayarak yola koyulduk. Kitabımızdaki bölümlerden kısaca bahsedecek olursak, örneğin bir bilimsel araştırma nasıl planlanır, etik kurulu nasıl yazılır, veriler nasıl toplanır, verileri toplarken istatistiksel anlamda nelere dikkat etmek gerekir, grafik ve tablolara nasıl dönüştürebiliriz, sağlık alanındaki göstergeler nelerdir, bilimsel makale türleri ya da öğrencilerin yüksek lisans da olabilir, lisans öğrencileri de olabilir. Bir kongreye gidecekleri zaman sözlü sunum sırasında nelere dikkat etmeleri lazım, poster bildiri hazırlarken nelere uymaları lazım, bu konularda onlara yardımcı olacak güzel bölümler içermekte. Kitaba olan katkılarından dolayı tüm tıp fakültesi öğretim üyelerimize çok teşekkür ederim. Alana çok faydalı olacağına inandığımız bir kitap. Çünkü bu konuda böyle paylaşım şeklinde hocalarımızdan bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Ancak bu kitap sayesinde herhangi bir sağlıkla ilgili alanda lisans ya da yüksek lisans öğrencisi bu tarz verilere kolaylıkla ulaşabilecek ve kendi kendine de bu konularda rahatlıkla araştırma yapabileceğine inanıyoruz.
Yani bilgilere toplu bir biçimde tek iki kapak arasında ulaşma şansı verdiğimiz için herhalde büyük bir kolaylık sağladık. Böyle düşünüyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.